İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu Tercih ve Tanıtım Günleri kapsamında programlarımız hakkında merak edilen soruları yanıtlamak üzere kıymetli hocalarımızla canlı yayın serileri gerçekleştirmeye başladık bugün itibariyle. Ve bu serilerimize de keza Gıda İşleme Bölümünden Gıda Teknolojisi Programı Başkanı olan öğretim görevlisi Kübra Sağlam hocamız ile başlıyoruz. Kübra Hocam bugün bizlere Gıda Teknolojisi Programı hakkında bilgi verecek sağ olsun. Hocam öncelikle merhabalar diyelim. Nasılsınız? Tekrardan sormuş olalım. Yeni gelen katılımcılarımız da bir yandan bizleri yeni dinlemeye başladılar.
Evet, tekrardan merhabalar hocam. İyiyim, teşekkür ederim. Umarım sizler de iyisinizdir.
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Ee, artık üniversite sınavı açıklandı. Tabii ki tercih tanıtım günleri de başladı üniversitemizde.
Hı hı.
Dolayısıyla bölümleri tanıtmanın faydasına biz de inanıyoruz.
Doğru.
Ee, çünkü öğrenciler bölümler arasındaki farklar neler ya da ben bu bölümü seçersem e, nasıl bir yol izleyeceğim, nerelerde çalışabilirim ya da bölümün imkanları nelerdir?
Hı hı.
Bunları tabii ki öğrenmek istiyorlar.
Tabii.
Bize seve seve cevaplamaya hazırız. E, ben bu yayını düzenlediğiniz için, böyle bir organizasyon gerçekleştirdiğiniz için de size de ayrıca teşekkür ediyorum Zeynep Hocam. Ee,
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Sizlerin katılımıyla naçizane bu e, serimizde e, nihayetinde bir e, fayda sağlamış olacak çünkü. Sizlerden gelecek olan geri bildirimler, aktarımlar neticesinde bu yayınların faydasını görecek arkadaşlarımız da keza. E, o halde isterseniz soru cevabımıza başlayalım. E, neden İstanbul Gelişim Meslek Yüksekokulu Gıda Teknolojisi Programı'nı seçmeliyiz?
başlayalım hocam.
Ya da e, daha başka bir ifadeyle sormak gerekirse programın amacı, hedefleri nelerdir? Yani neden biz bu programı seçmeliyiz?
Şimdi öncelikle e, gıda zaten insanın hayatında en temel olan unsurlardan bir tanesi. Ben kendim de gıda mühendisiyim. Bu mesleği de zaten severek seçtim. Severek de yapıyorum. Yani hocalığı da severek de yapıyorum. Şimdi bir gıda teknikerinin e, amacı, aslında yetiştirilme amacı, öncelikle hani insan e, yaşamı için gerekli olan gıdaların tarladan çatala kadar olan üretimin, e, üretim süreçlerinde hem e, fiziksel hem kimyasal hem mikrobiyolojik anlamda e, bir gıdanın güvenliğini sağlayabilmek, bu gıdanın ambalajlanmasını sağlayabilmek, bu gıdanın yine üretimi e, aşamalarında rol oynayabilen bir teknik eleman yetiştirmektir aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
E, tabii gıda mühendisliğinin alt dalı, gıda teknikeri, biz birlikte çalışıyoruz sektörde de. E, onlara da zaten çok fazla ihtiyacımız var. E, onun için gıda hani ömür boyu bitmeyecek bir alan. Dolayısıyla bu konuda hani yani tüketmiş olduğumuz gıdaların nasıl üretildiğini, e, nasıl e, muhafaza edildiğini, nasıl ambalajlandığını e, gibi yani süreçlerde yer almak isteyen e, bütün adaylarımız bu bölümü seçebilirler tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
T Y T puan türüyle alıyor biliyorsunuz. Ön lisans programları son iki yıldır özellikle.
Hı hı. Hı hı.
E, onun için T Y T ile tercih yapabiliyorlar. Ama aslında sayısal kökenli bir bölümümüz.
Hı hı.
Tabii ki mühendisliğin alt dalı olması sebebiyle e, fizik, kimya, biyoloji gibi e, derslerin aslında bir üst versiyonunu kendi branşımızda da görüyoruz.
Ee, hazır dersler demişken onu da soralım o halde. Ee, program kapsamında hangi dersleri veriyorsunuz? Ee, yani uygulamalı dersler var mı, teorik dersler var mı? Ee, ya da dersler nasıl işleniyor? Bunlar hakkında da bizleri bilgilendirebilir misiniz hocam?
Peki hocam. Bu tabii ki bir ön lisans programı. Ee, bizde hem normal öğretim hem ikinci öğretim var. Yani sabah dersler dokuzda başlar, akşam beşte biter. Ee, ikinci öğretim seçen arkadaşlar da akşam beşte başlar, en geç onda biter dersleri. Aynı şekilde işliyoruz iki e, öğretimde de. Yani aynı hocalar derslerimize giriyorlar. Aynı dersleri, aynı müfredatı görüyor öğrencilerimiz. Müfredatımıza baktığımız zaman yani tüm Türkiye'de zaten gıda teknolojisi programları yüzde seksen e, ortak derslere sahiptir. yüzde yirmi seçmeli derslerde değişiklik olabilir. Ee, özellikle temel anlamda birinci sınıfta öncelikle öğrencilerimiz gıdayı tanıyorlar. Mikrobiyoloji dersi alıyorlar. Yani gıdaları etkileyen mikroorganizmalar neler, gıdanın kimyası nasıldır, kimyayı öğreniyorlar. Hijyen ve sanitasyon zaten olmazsa olmaz bizim branşta en temel unsurlardan bir tanesi ki en çok cezai durumların e, kesildiği e, konulardan bir tanesi. Dolayısıyla hijyenin temelini alıyorlar. Hatta biz sertifika almalarını da tavsiye ediyoruz bu konuda. Mevzuat dersi alıyorlar çünkü gıda üretimleri hiçbir zaman kafam, yani kafamıza göre üretemiyoruz. E, mutlaka bunun bir standardı var.
Hı hı.
Aynı hukuk gibi düşünebiliriz bunu, gıda hukuku gibi düşünebiliriz. Mevzuatları öğreniyorlar. E, daha sonrasında gıda işleme metotlarını öğreniyorlar. E, gıda muhafaza yöntemlerini öğreniyorlar. Birinci sınıfta bu eğitimi aldıktan sonra da artık ikinci sınıfta e, branşlaşmaya başlıyoruz. Yani alan dersi görmeye başlıyorlar. Artık et dersi, süt dersi, yağ dersi gibi direkt e, temel gıdaları birebir e, üretimlerini hem kimyasal anlamda hem kendi içeriklerini hem e, mikrobiyolojisini hem de o ürünün nasıl üretildiğini, yani bir e, meyve sebzeden diyelim ki bir salça nasıl üretiliyor ya da konserveye nasıl gidebiliyoruz, bu aşamaları öğrenmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Yani ikinci sınıfın sonunda artık hani sektöre atılabilecek hale geliyorlar.
Ee, peki sektör demişken o halde şunu sorayım. Ee, programın kariyer olanakları neler? Nerelerde, hangi birimlerde, e, departmanlarda çalışabiliyor e, mezunlarımız?
Bizim alanımızda üç çalışma alanı var aslında temelde baktığımız zaman.
Hı hı.
Bunlardan ilki laboratuvarlar. Çünkü laboratuvar bilgisi alıyorlar. Az önce de sordun, e, sordunuz aslında derslerle alakalı. Evet, mikrobiyoloji gibi, kimya gibi dersler alıyorlar. Bunların bir kısmı tabii ki laboratuvarda öğreniyorlar. Dolayısıyla laboratuvarın çalışma disiplinine hakim oluyorlar mezun olduklarında. Onun için gıda laboratuvarlarında çalışabiliyorlar. Özel laboratuvarlar olabilir, gıda fabrikalarının kendi laboratuvarları da olabilir. Onun dışında üretim e, hatlarında çalışabilirler. Bir gıda fabrikasında mesela bir ekmek fabrikası olabilir, bir çikolata fabrikası olabilir. Bu makineleri kullanabiliyor, kullanabiliyorlar. Bu makinalarda e, kalite kontrol, kalibrasyon yapabiliyorlar ve üretim süreçlerinde e, her aşamaya hakim olabiliyorlar. Bir de denetim ayağımız var tabii ki, bizim olmazsa olmaz. E, özellikle Türkiye'de en önemli konulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Onun için denetim e, kısmında da çalışarak e, eğer bakanlıkta çalışırlarsa tabii ki bakanlığın belirlemiş olduğu e, her gün belli sayıda firmayı denetlemeleri gerekiyor. Ya da e, bazı özel şirketler var, yine onların da denetlemeleri var. Denetlemelere katılarak majör ve minör faktörleri tespit ediyorlar. Cezai durum gerektirecek e, meseleler nelerdir mevzuat dersi aldıkları için e, bunları bilerek tespit ediyorlar, raporluyorlar. Bu şekilde bir çalışma alan, e, alanımız mevcut aslında. Bayağı da bir geniş, çünkü gıdanın üretildiği her yerdeyiz. Hatta gıdaya temas eden her yerdeyiz. Yani bir gıda ambalajı üreten bir firmada bile yine bir gıda teknikerine tabii ki ihtiyaç vardır. Çünkü her malzemeyi kullanamıyoruz.
Doğru, şüphesiz ki. E, gerçi biraz önce derslerden bahsederken, dersleri nasıl işlediğinden daha doğrusu bahsederken laboratuvardan da e, hani açıkçası aktarımlarda bulunmuştunuz naçizane ama e, yine de ben sormuş olayım. E, program dersleri kapsamındaki fiziki olanaklarınız neler? E, laboratuvarda, mutfakta dersler işleniyor mu örneğin? Yani uygulamalı olan alanlarda. Tekrardan sormuş olalım yeni gelen katılımcılarımız için de keza.
Tabii ki. Hocam, şimdi gıda teknolojisi, yani e, gıda teknolojisi tekniker yetiştiren bir bölüm. Onun için teknik anlamda tabii ki donanım, donanımlı olmaları çok önemli.
Hı hı.
Onun için üniversitemizde bir laboratuvarımız var. E, gıda beslenme laboratuvarımız var sağlık binasında. E, orada hem fiziksel hem kimyasal hem de mikrobiyolojik analizlerin tamamını yapabiliyoruz.
Hı hı.
Temel malzemelerimiz zaten laboratuvarımızda var. Hem kimyasallarımız var, besiyerlerimiz var, temel cihazlarımızın hepsi var.
Hı hı.
Ee, öğrencilerimiz e, üniversiteye başladıkları zaman zaten ilk olarak önce laboratuvara götürüyoruz ve e, laboratuvarı gezdiriyoruz.
Hı hı.
Öncelikle laboratuvarda çalışma kurallarını öğretiyoruz. Yani hemen tabii ki analiz başlamıyor. Çünkü orada kimyasallar var, mikroorganizmalar var. Hani e, tabii ki en başta insan sağlığı, yani iş güvenliği çok önemli. Onun için laboratuvarda çalışma kurallarını öğrendikten sonra e, artık malzemeleri tanıtmaya başlıyoruz. Cam malzemeler, metal malzemeler, porselen malzemeler neler, tek kullanımlık olanlar hangileri, sterilize edilmesi gerekenler hangileri, hangi cihazlarla biz bunları yapabiliriz. Bunları da anlattıktan sonra artık yavaş yavaş analizlere başlıyoruz ve tek tek e, uygulamalı olarak tabii ki gösteriyoruz. E, biz üniversitemizde şuna çok dikkat ediyoruz. Gıda teknolojisi programı olarak her öğrencinin kendisi yapması gerektiğine inanıyoruz analizleri. Yani sadece bir kişi yapacak, diğerleri izleyecek değil de e, ders hocası öncelikle analizi gösteriyor, öğretiyor, teorisini de anlatıyor, uygulamasını da gösteriyor. Daha sonra e, öğrenciler tek tek e, analizde denemelerini yaparak e, hocalarına teyit ediyorlar. Hani e, yolunda mı her şey ve bununla alakalı da rapor yazıyorlar ders sonrasında öğrendiklerin, e, öğrendiklerini daha iyi e, akılda kalabilmesi amacıyla hem de ellerinde Bir matbu form olması için rapor yazıyorlar ve sonrasında bu raporlardan da e, değerlendiriliyorlar. Onun için laboratuvarda e, çok nazik değiliz. <laughs> Çünkü sonuçta hem kimyasallarımız var, dediğim gibi tekrar söylüyorum, sonuçta hani tehlikeli ortamlar tabii ki, e, ki mikroorganizmalarla, canlı e, organizmalarla da çalışıyoruz. Çünkü gıdaların bozulmasını etkileyen e, en önemli faktörlerden bir tanesi tabii ki mikroorganizmalar, bakteriler, mayalar ve küfler dediğimiz gruplar. Zaten bu sebeple de onların e, öğrenilmesine çok önem veriyoruz. E, dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliğini e, öğrendikten sonra öğrencilerimiz artık laboratuvara hakim hale geliyorlar. Bir analizi bitirdikten sonra e, o analiz nasıl toparlanır ya da bir analize hazırlık nasıl yapılır, e, laboratuvar e, kurallarını da öğrendikten sonra analizlerini gerçekleştirmiş oluyorlar. Biz bu konuda e, yani açıkçası evet tamam hani çok yoruluyorlar belki. Yani laboratuvar zaten her hafta mutlaka laboratuvara giriyoruz ama sektörden çok güzel dönüşler alıyoruz hocam. Yani bir öğrencimiz staja gittiğinde ya da e, yine bir öğrencimiz e, mezun olduğunda bir yerde işe girdiğinde, özellikle laboratuvar alanındaysa e, hani öğrencimizin yani mühendislik öğrencilerinden bile çok daha iyi çalıştığını firmalar bize söylüyorlar. Bu aslında çalışma disipliniyle alakalı, üniversitenin bakış açısıyla alakalı konular. E, biraz böyle iş disiplinine hakim olunca, laboratuvarı da tanıyınca, hiç bilmedikleri bir analizle bile karşılaşsalar, bütün malzemeleri bilince, laboratuvarı da bilince, yani onları öğrenmeleri e, açıkçası yani bir günü bile, bir gün bile almıyor. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde hem öğrenebiliyorlar hem çalışma disiplinine e, hakim oluyorlar. Laboratuvara tabii ki önem veriyoruz ama tabii ki tek çalışma alanımız bu değil. E, az önce de söylediğim gibi. Laboratuvarı tabii ki herkes sevmeyebilir. E, sonuçta her meslekte farklı çalışma alanları var. Dolayısıyla laboratuvar olmadığında üretim hattında da çalışabiliyor öğrencilerimiz. İkinci sınıfta almış oldukları özellikle et dersi, süt dersi, yağ dersi gibi dersler sayesinde hangi alanı daha çok sevdiklerini e, anlamış oluyorlar. Hangi alanı daha yatkın olduklarını anlamış oluyorlar. Ve e, bu hatta da direkt ürün, ürünün e, üretim sürecinde de e, çalışabiliyorlar. Denetim zaten bambaşka bir olay. Denetim işin doğrusunu bilmek e, ve insanlara e, tabii ki güvensiz gıdaların satılmasını engelleyebilmek anlamına geliyor. Aslında bu da insani bir e, iş diye düşünüyorum. Yani tamamen.
E, peki hocam, e, derslerin haricinde sosyal aktiviteler, sosyal olanaklar neler? Bu konuda da bize bilgilendirmede bulunabilir misiniz? Gerçi ben e, hani kendim gerek e, İGMYO hesabı üzerinden, gerek şahsi hesabım üzerinden zaten sizin bolca etkinlik yaptığınızı görüyorum. E, ve gerçekten de eğlenceli kareler paylaşıyorsunuz. Bilhassa sosyal medya hesabınızda programınızın oldukça da aktifsiniz keza. Hatta böyle imrenerek bakıyoruz bizler. E, ama yine de sizden hani bunu duymak isteriz. E, bu programı tercih edecek adaylarımız da keza e, hani sizin ağzınızdan da keza bunu duyarlarsa daha sağlıklı olabilir. E, program kapsamında yaptığınız sosyal aktiviteler var mıdır ki var tabii de e, varsa nelerdir, nasıldır? Bunlardan da bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Zaten bu yayını da e, kulübümüz üzerinden yapıyoruz.
Evet.
Gıda Teknolojisi kulübümüzün ismi. E, aynı zamanda kulüp danışmanıyım ben de. E, üniversitemizde hani bölümü açtığımız zaman kulübü de kurduk açıkçası.
Hı hı.
Öğrencilerimiz de zaten çok hevesliydi ama e, kulüpten ziyade zaten bölüm çok hareketli bir bölüm. Yani çok aktif bir bölüm.
Hı hı.
Yani hayatın içerisinden bir bölüm. E, biz de İstanbul'da bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun da avantajlarını sonuna kadar <laughs> kullanıyoruz diyebiliriz. Çünkü e, İstanbul'da da birçok fabrika var.
Hı hı.
Şehir dışında da, yani Türkiye'nin her yerinde aslında binlerce gıda fabrikası var.
Hı hı.
Sadece fabrika değil, laboratuvarları geziyoruz ya da TÜBİTAK'a gezmeye gittik mesela e, Gebze'deki fabrikasına. E, onun dışında e, burada hem devlete bağlı hem de e, özel kurumlara bağlı birçok fabrika var. Yani belki öğrencilerimizin bildiği hani marka olarak baktığınız zaman üç dört marka olsa bile aslında gerçekten çok fazla fabrika var.
Hı hı.
Onun için alan bazlı gitmeye çalışıyoruz. Hani et alanında bir firmaya görelim, süt alanında bir firmaya görelim diye. Onun için teknik geziler de düzenliyoruz bu şekilde. Tabii ki fuarlara katılıyoruz. E, onun dışında üniversitemizde bol bol zaten seminer düzenliyoruz. Bu konuda okulumuz bize çok destek. Konferans salonlarını her zaman açıyor. E, ve öğrencilerimizin merak ettiği, dinlemek istediği, e, gıda mühendisi olsun, diyetisyen olsun, hani alanda e, yetkin e, olan e, arkadaşlarımızı özellikle çağırarak e, onlara e, onların seminer almasını da zaten sağlıyoruz. Onun dışında sergiler açıyoruz. Dediğiniz gibi biraz aktifiz hocam, anlatırken bile bitmiyor.
Evet.
E, bol bol hem Ar-Ge ürünleri üzerine, reçel gibi e, ürünler üzerine, yani tek alan, e, tek bir gıda bazlı bir sergi de olabilir. E, son zamanlarda özellikle biz de sürdürülebilirliğe biraz daha önem vermeye başladık. Sürdürülebilirlik kapsamında gıda atıklarının değerlendirilmesiyle alakalı öğrencilerimiz proje çalışmaları yapıyorlar ve bunlarla alakalı öğrencilerimizin üretmiş oldukları Ar-Ge ürünlerini e, sergisini açıyoruz. Yani tüm okula e, hem tüm okulu davet ediyoruz, anlatıyoruz bu ürünleri nasıl değerlendirilebilir diye. Onun için e, çok aktif bir bölümümüz. Zaten bütün okulda biliyor. Yeni gelen öğrencilerimiz de öğrenmiş olacaklar. Bu seneki öğrencilerimiz şöyle diyordu: hocam her hafta bir etkinlik var. <laughs> Diyordum tabii ki her hafta etkinlik var.
<laughs> Doğru. Doğru.
Evet, bundan yoruluyoruz diye. Hayır, tam tersi. Daha aktif olalım. Yani her şeyi bilelim, her şeyi tanıyalım. Hani her şey kitaplardan ibaret değil.
Hı hı.
Onun için biraz da böyle e, gündeme ayak uydurmak gerekiyor. Yani güncele ayak uydurmak gerekiyor diye düşünüyorum. Onun için mümkün olduğu kadar çok aktif olmaya çalışıyoruz.
Bir de zaten sizin bölümünüz hani uygulamanın da ağırlıklı olduğu bir bölüm olduğu için keza bilhassa hani bölümün içeriği nezdinde baktığımızda e, uygulamanın beraberinde akabinde bu söz konusu sosyal faaliyetlerin aktif olması da aslında çok olağan. Ama e, sizinkisi gerçekten e, ciddi ölçekli bir aktivite. Onu da ayrıca vurgulamış olalım. E, peki hocam, e, gıda teknolojisi programını seçecek olan üniversite adaylarında e, olması gereken özellikler, nitelikler neler peki? Yani nasıl niteliklere sahip olan insanlar e, gıda teknolojisi programını tercih etmeliler?
En başta gıdayı sevmek, her zaman söylüyorum. Gıdayı sevmek, bu mesleği sevmek en önemli en önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü işini sevmeyen e, işini iyi yapamaz. Bütün mesleklerde geçerli. Onun için bana gelen öğrencilerin hepsine ilk sorduğum şey bu. Bu mesleği gerçekten istiyor musun? Yapmak istiyor musun? Çünkü biz insan sağlığıyla ilgileniyoruz.
Doğru.
Yani hani keyfi olarak ürün üretebilme lüksümüz zaten yok. O zaman insan sağlığına bir katkıda bulunmak istiyor muyum? Gıdaların gerçekten üretimini merak ediyor muyum? Ya da laboratuvara yatkın mıyım?
Hı hı.
Yani laboratuvarda analiz yapmak benim hoşuma gidiyor mu? Bu tarz soruları sormaları gerekiyor. Ya da fen bilimleriyle aram nasıl özellikle? E, çünkü biz aslında sayısal kökenli bir alanın alt dalıyız. Yani baktığınız zaman bir cihazın kullanılmasını e, öğren- öğrenilmesi bile bir fizik bilgisi gerektirir. Ya da işte mikroorganizmalardan bahsediyoruz, biyoloji temelli olması gerekiyor. Ya da işte analiz yapmaktan bahsediyoruz, çözelti hazırlama diyoruz. Yine kimya bilgisi gerektiriyor. Tabii ki matematik bizim için çok önemli yine. Temel matematik var e, ders olarak e, müfredatımızda. Ama e, eğer lisans tamamlama yaparlarsa mühendislik fakültesinde ileri seviye matematikte görecekleri için bizim için önemli. Bir de tabii çözelti hazırlarken e, ya da bir hesaplama yaparken işte bir ürünün e, raf ömrünü hesaplarken bu tarz konularda yine matematiğe ihtiyacımız var. Onun için biraz daha böyle sayısal e, alana daha yatkın arkadaşların e, bu alanda çok daha mutlu olacağını düşünüyorum.
Peki hocam programlar, bölümler, daha doğrusu diğer programlar ve bölümler açısından bakıldığında söz konusu programın, yani gıda teknolojisi programının yatay ve dikey geçiş olanakları nelerdir? Hangi bölümlere geçiş yapılabilmekte? Bu konuda da bizi aydınlatabilir misiniz acaba?
Tabii ki. Şimdi yatay geçiş ve dikey geçiş birbirinden farklı sistemler.
Hı hı.
Ee, aslında öğrenciler çok da ilk başta üniversiteye başlamadan önce karıştırabiliyorlar bunları. Yatay geçiş başka bir bölüme geçmek ya da başka bir üniversiteye geçmek anlamına geliyor.
Hı hı.
Ee, mesela gıda teknolojisinde yapamadı, zorlandı. Ee, o zaman üniversitemizi meslek yüksekokulu içerisinde başka bir bölüme geçiş yapabilir. Ya da e, aslında şöyle toparlamak gerekiyor. İki çeşit geçiş yöntemi var yatay geçişte. Merkezi yerleştirmeyle geçiş yapabilirler ya da GANO ile geçiş yapabilirler. GANO not ortalaması anlamına geliyor.
Hı hı.
Onun için gıdadan gıdaya geçişlerde GANO kullanılır, not ortalaması kullanılır. Ama farklı bir branşa geçecekse bize de çok yatay geçişe gelen öğrencimiz oluyor. Başka üniversitelerden gelenler oluyor. Çünkü İstanbul'da e, rahat bir e, konuma sahip bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Laboratuvarlarımız gayet güzel. Bizden mezunlardan sektör çok memnun. Dolayısıyla başka üniversitelerden çok fazla yatay geçiş alıyoruz.
Hı hı.
Yani gıdadan gıdaya geçişler çok fazla. Bir de alan dışı geçişler de oluyor. Daha bugün bir tanesini hatta onayladık. E, farklı branşlardan ben evet, gıdayı merak ediyorum, laboratuvarı merak ediyorum ya da hakikaten siz çok eğlenceli bir bölümsünüz, size gelmek istiyorum, ben bu işi yapmak istiyorum diyen arkadaşlar merkezi yerleştirme puanıyla yani e, T Y T, T Y T'den almış oldukları puanla Başka bölümde okurken bizim bölümümüze eğer taban puanını sağlıyorlarsa geçiş yapabiliyorlar. Yatay geçiş bu şekilde. Dikey geçiş ise lisans tamamlama anlamına gelir. Yani ön lisans mezunu olan bir öğrenci e, mezun olduğu zaman dikey geçiş sınavı, yani D G S dediğimiz sınava girerek belli bir puan alır. Daha sonrasında aynı üniversite tercihi yapar gibi, yani T Y T tercihi yapar gibi yine bir üniversite e, tercihi yapar e, ve eğer puanı yetiyorsa e, o bölüme e, devam etmeye başlar. Bunlar e, bizim bölümümüz açısından sorarsanız gıda teknolojisinden tabii ki en çok geçilen bölümlerden e, ilki gıda mühendisliği. Biz zaten onun alt dalıyız. Gıda mühendisliği dışında e, beslenme ve diyetetik bölümüne geçişimiz var. Çünkü biz de zaten gıdanın kimyası ile ilgilendiğimiz için beslenme diyetetikte de e, danışanlarla ilgileniyorsun, direkt hastalarla ilgileniyorsun. Hep diyoruz ya, sağlık e, temelli bir bölümümüz aslında. Danışanların olduğu için hani onların işte tahlil sonuçlarını yorumlamak, onlara uygun bir e, diyet listesi yazmak gibi konularda, yani e, konulara hakim olabilmek için yine gıda temelli bilgiler de kıymetli. Dolayısıyla beslenme diyetetik bölümüne geçişimiz var. Kimya bölümüne geçişimiz var ki kimyaya geçen arkadaşlarımız da var. Mesela benim öğrencilerimden iki tanesi vardı. Kendi formülasyonlarını geliştiriyorlardı. Bir gün geliyor hocam diyor, işte e, gıda kaynaklı işte ruj yaptım, renklendirici yaptım ya da işte gıda katkı maddesi yaptım falan. Yani kendisi tasarlıyor, araştırıyor hangi, hangi maddeleri karıştırabilirim, daha güvenli olsun, daha doğal olsun. Hani bu tarz öğrencilerimiz hep kimya bölümlerine gittiler. Onlar da orada gayet başarılılar, iyi de üniversitelerdeler. E, ya da tarımsal biyoteknoloji bölümlerine de geçişlerimiz var. Ama biraz daha herhalde gıda mühendisliği, diyetisyenlik ve kimya ağırlıklı e, görünüyor. Üniversitemizde de beslenme diyetetik bölümünün hem Türkçesi hem İngilizcesi var. Ee, onun için isteyen öğrenciler bizim okulumuzda da devam edebiliyorlar ki galiba gerçekten bizim okulun da beslenme diyetetik bölümünü biz kapatıyoruz D G S kontenjanları konusunda. Çünkü öğrencilerimizden gerçekten çok fazla D G S yapan e, öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Yani gerçekten başarılı bir bölümümüz. E, çünkü biz çok nazik hocalar değiliz. Yani şey anlamında e, hani not ver geç ya da sadece ders geç değil. Mesleği öğrenmelerini istiyoruz gerçekten. E, mesleği de severek e, öğrenince gerçekten başarılı oluyorlar. Onun için D G S'de katındırma yüzdemiz de çok fazla.
Doğru.
Ee, bir de ben çaptan da bahsetmek istiyorum aslında bu konulara girmişken. Hem yatay geçiş hem dikey geçiş hem de çap uygulamasından. Üniversitemizde ücretsiz olarak e, çap uygulaması var. Belli bir ortalamaya sahip olduklarında öğrencilerimiz ikinci bir bölümü ücretsiz okuyabiliyorlar.
Hı hı.
Herhalde yine M Y O'da en çok çap yapan öğrenciler gıda teknolojisi programında.
Hı hı.
Mesela sporcu öğrencilerimiz spor yönetimine gidenler oldu. İşte hocam yazılıma ilgim var, bilgisayar, e, bilgisayar teknolojisinde çap yapan öğrencilerimiz oldu. İşte e, biraz da medyaya ilgisi var, radyo, radyo televizyona gidenler oldu. Aşçılıkta çok çap yapan öğrencimiz oluyor. Pastacılık bölümü yeni açıldı okulumuzda. E, herhalde artık o bölüme de e, giden olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü pastacılık, aşçılık, gıda bunlar aslında hep biz kardeş bölümler diyoruz onlara.
Evet.
E, çünkü biz hepimiz gıda üretiminin içerisindeyiz. Biz biraz daha işin tabii laboratuvar kısmındayız ya da üretim hattında e, işte tonlarca gıdanın aynı anda üretilmesi, yani e, toplu tüketime uygun e, üretimleri yapıyoruz.
Hı hı.
Aşçılık, pastacılık tabii biraz daha e, minimal düzeyde üretim yapıyorlar ve daha çok sunum tabii ki burada önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, onun için onlar bizim kardeş bölümlerimiz, onlara da çok giden öğrencimiz var.
Hı hı.
Biraz aktif bir bölümümüz. Bize gelen hiç oturmaz <laughs> kısacası.
Hı hı.
Çalışır, işinde de iyi olur, e, stajını da çok rahat yapar. E, mezun olduğunda da iş bulduğunda e, ki rahat iş buluyorlar zaten.
Hı hı.
E, çünkü fark atıyorlar. Ben, benim öğrencilerim biraz da bu konuda övünebilirim herhalde. E, yani dediğim gibi çok fazla öğrencimden duydum. Hani mühendislik öğrencilerinden bile çok daha iyi e, işi yapabildiklerini söylüyorlar. Biraz daha özgüvenle de alakalı. Biz özgüvenli de tabii ki yetiştiriyoruz. Diyoruz evet tabii ki sen yaparsın. Sen bu eğitimi aldın artık yani. Bu işi tabii ki sen e, başarabilirsin. E, onun için bu konuda e, başarılı oluyorlar. Yani ben kendim de mühendisim ama öğrencilerimle gurur duyuyorum. Yani tekniker olarak e, mühendislerle beraber çok rahat çalışabilmeleri e, beni mutlu ediyor.
Onur edici bir şey hocam düşündüğünüzde. Gayet güzel bir şey. Dondunuz hocam sanırım ama bir donma yaşandı. Tamam, geldi. Ee, hocam peki eklemek istediğiniz harici bir husus var mıdır?
Yani tercih tanıtım haftaları devam ediyor. Benim tavsiyem üniversitemize gelsinler, laboratuvarlarımızı birebir görsünler. Hem ulaşımı görsünler, hem okulun imkanlarını görsünler.
Hı hı. Hı hı.
Burayı gördüklerinde zaten ilk tercihe yazacaklarından eminim.
Hı hı.
Ee, onun için onları bekliyoruz artık. Güz döneminde görüşmek üzere diyeyim. Kendi öğrencilerime, artık yeni gıda teknolojisi öğrencilerime.
Peki çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, burada kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için e, ki keza değerli katılımcılarımız da burada bizleri izlediler. Ee, bilgilendirmiş oldunuz onları da. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Çok çok sağ olun. Ee, o halde e, bu bölümü tercih edecek ya da tercih etmeyi düşünen adaylarımızı da keza dediğiniz üzere e, tercih tanıtım günlerine bekliyoruz. Orada zaten hocalarımız tarafından ücretsiz danışmanlık eğit-, e, hizmeti de veriliyor öte yandan. E, ki keza laboratuvarları da gezip görebiliyorlar. E, bu konuda e, oldukça destek olan ciddi bir e, ölçekli ekibimiz de var üniversitemiz nezdinde. E, o halde e, sizin de e, hani onayınızla canlı yayınımızı burada sona erdirelim. E, tüm katılımcılara ve keza sizlere katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
E, kendinize iyi bakın hocam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Sizler de. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.